Я уже 30 часов в окружении. А для меня какой-нибудь вариантик есть у вас, а?
Merhaba arkadaşlar, İsmail Akar ben. Bu videoda animasyon render işlemlerinizi daha hızlı hale getirebilmeniz için özel ipuçlarından bahsediyor olacağım. Bir animasyon projesini oluşturmak için saatler, günler ve hatta haftalar harcadıktan sonra tamamlamak, serbest çalışan bir animatör olmanın en ödüllendirici yanlarından biridir. Ancak tüm projeyi render etmeniz gerektiğini fark ettiğinizde bu heyecan genellikle kısa sürer. Projelerinizin render edilmesini beklemek sinir bozucu olabilir ancak animasyon projenizi bitirmeniz için gerekli bir adımdır. Ne yazık ki özellikle 2D yerine 3D render yapıyorsanız yazılımınızın özellikleri ve bilgisayarınızın hızı gibi render işleminizi yavaşlatabilecek birçok etken vardır. Neyse ki bu baş ağrısını azaltmak için yapabileceğiniz birçok şey var. Öncelikle daha hızlı ve daha doğru render sonuçlarını elde etmek, daha rekabetçi ve daha yaratıcı olmanıza yardımcı olmanızı sağlar. Animasyon renderınızı anında hızlandırmak için yapabileceğiniz birçok kolay değişiklik olsa da hayatınızı daha kolay ve uzun vadede daha az stresli hale getirmek için uygulayabileceğiniz birçok uzun vadeli değişiklikler de vardır. Bunu iki basit adımı izleyerek yapabilirsiniz. İlki, yavaşlamaya neyin neden olduğunu bulmak ve düzeltmekle başlar. Bu videomuzda animasyon oluşturma sürecini çok daha basit hale getirmek için bazı ipuçlarını gösteriyor olacağım. İlk olarak render işlemlerini basitleştirme ipuçlarına bakalım. Öncelikle sahnenizi optimize etmelisiniz. Render sürelerinizi hızlandırmanın önemli bir kısmı sahnenizin karmaşıklığını azaltmaktır. Böylece daha fazla işlemden kurtulurken sorunsuz bir görüntü elde edersiniz. Daha hızlı animasyon oluşturmanın birinci adımı yavaşlamalara gerçekte neyin neden olduğunu bulmaktır. Bunu yapmanın en kolay yolu ise Pauli'nin dışlama ilkesini kullanmaktır. Her zaman nesnenin yarısını silin veya devre dışı bırakın ve sonucu test edin. Bunu yapmak suçluyu bulmak için işlemeniz gereken nesne sayısını %50 oranında azaltabilir. Yavaşlamaya neden olan nesneyi bulana kadar bunu yapmaya devam edin. Daima problem yaşadığınız alanı mümkün olduğunca daraltın. Suçluya mümkün olduğunca yaklaşın ve genellikle düzeltmenin düşündüğünüzden çok daha kolay olduğunu göreceksiniz. Potansiyel yavaşlamaları kontrol etmek için öncelikle sahnelerinizi nasıl analiz edeceğinizi ve parçalayacağınızı öğrenmeniz gerekir. Her zaman sahne ve nesne bilginizi kontrol ederek başlamayı unutmayın. Poligon sayısını azaltarak da sahnenizi optimize edebilirsiniz. Çok sayıda poligon sıklıkla nereden gelir onlara bir bakalım. Halihazırda çok sayıda sahnenizi import ettiğiniz ham ağlar, örneğin içe aktarılan CAD Olabilir. Ağlarınızı alt bölümlere ayıran, her alt bölümde çokgen sayısını 4 katına çıkaran değiştiriciler olabilir. Bunlar örneğin Cinema 4D'de kullanılan HyperNURBS, Blender'da alt bölüm yüzeyi ve benzeri poligonlardır. Eğrilerin birleştirilmesinden veya ekstrüzyonundan üretilen her türlü NURB nesnesi olabilir. Çok fazla alt bölümü olan parametrik nesneler olabilir ya da mikro yer değiştirmelerdir diyebiliriz. İkinci ipucumuz ise render ayarlarınızı gözden geçirmenizdir. Render ayarlarınızı gözden geçirmek, render işleminizi hızlandırmak için yapabileceğiniz en verimli şeylerden biridir. Ancak bu ayarlarda sadece kaliteyi düşürmeyi anlatmadığımızı unutmayın. Animasyon render sürenizi iyileştirmeye devam ederken ihtiyacınız olan en iyi kaliteye mümkün olduğunca yakın kalmanız önemlidir. Animasyon render süresini iyileştirmek için göz atmanız gereken en önemli ayarlardan bazıları uyarlanabilir örnekleyici yani Adaptive Sampler, ışın sıçramaları, maksimum ışın yoğunluğu ve küresel aydınlatma ayarlarıdır. Üçüncü ipucumuz ise render bölgelerindeki render katmanlarını kullanmaktır. Önemli bir son teslim tarihiniz olduğunda ve animasyon için işvereniniz bazı son dakika değişiklikler istediğinde bu animasyon oluşturma işleminize çok zaman kazandırır. Tüm animasyon projenizi yeniden oluşturmaktan kaçınmak için bu süreyi hızlandırmanın yollarını bulmanız gerekir. Yamaları, belirli nesneleri veya yalnızca bir görüntü veya dizinin parçalarını oluşturabilseniz de bunlar projenizi gereksiz yere karmaşık hale getirebileceklerinden son çare olmalıdır. Neyse ki animatörler artık seçtiğiniz nesneleri oluşturabilen ve sahnedeki piksellerin geri kalanını atlayarak onları alfa ile doldurulabilen oluşturma maskelerine erişebiliyor. Bu şekilde belirli parçaları yeniden işleyebilir ve bunları kompozisyonda zaten var olan son render üzerine katmanlayabilirsiniz. Hareketsiz bir kameranız varsa bazı motorlarda kenarlık oluşturma yani border render olarak da adlandırılan ve oluşturması gereken karenin dikdörtgen alanını belirten oluşturma bölgeleri yani render regions bile kullanabilirsiniz. Özellikle kameranın hareket etmediği çekimlerde sadece karakterler hareket ettiği için çoğu zaman her kare için arka planınızı veya ön planınızı render etmenize gerek yoktur. Arka planınızın ve ön planınızın tek bir karesini işleyin ve bu karakterlerin tam bir görüntü dizisinde gölge yakalayıcılarla katmanları oluşturmasını sağlayın. Render katmanlarını kullanmak özellikle derin EXR örtülerini kullanmadığınızda ortaya çıkmaya devam eden bazı can sıkıcı sorunları da çözebilir. Dördüncü ipucumuz bir render yöneticisi kullanmaktır. Özellikle ciddi bir 3D animatör olmayı düşünüyorsanız bir render yöneticisi kullanmak listenin başında olmalıdır. Animasyon oluşturma işlemimiz için bir render yöneticisi kullanmanın faydalarından bazıları oluşturmakta olduğunuz projeler üzerinde size daha iyi kontrol sağlamanıza olanak vermesidir. Thinkbox, Deadline gibi çoğu modern görüntü oluşturma yöneticisi her türlü animasyon projesini çalıştırmayı destekler. Bunlar 3D işleme, video işleme, parçacık yakalama, dosya dönüştürme ve toplu işlemeyi içerir. Bir render yöneticisi kullanmak genellikle oluşturmanızı ayarlamak ve kontrol etmek için harcadığınız zamanı oldukça azaltır. Ve işleme otomasyonuyla bir animasyon işlem hattının tüm zincirlerini bile kurabilirsiniz.
Render yöneticileri oluşturma performansını iyileştirmek için de kullanılabilir. Animasyon oluşturma sürecine bakıldığında render düğmesine bastıktan sonra genellikle 3 aşama vardır. Birincisi render motorunu bundan en iyi şekilde yararlanabilmesi için sahneyi işlemek için hazırlamak. İkinci aşaması sahneyi işlemek ve üçüncü aşaması da bitmiş işlemeyi ve AOV'leri depoya kaydetmektir. Genellikle gerçek render aşamasında oluşan ikinci aşama en çok zaman alır. Bu özellikle son animasyon oluşturma işlemi yaparken ve çok sayıda örnek gerektiren gürültüsüz bir görüntü elde etmeye çalıştığınızda geçerlidir. Bu ikinci aşamanın iyi yanı çok kolay paralel hale getirilmesidir. Yani render motoru bu aşamada geçmek için tüm kaynaklarınızı CPU çekirdeklerini veya GPU çekirdeklerini mükemmel şekilde kullanır. Buna karşılık ilk aşama CPU'nuzun tek çekirdek performansına çok bağlı olduğundan ve bu aşamadaki hesaplamaların çoğunu yalnızca tek bir çekirdekte veya çok az çekirdekte çalıştırabildiğinden donanımınızı yetersiz kullanma eğilimindedir. Bu bilgisayarınızın performansının geri kalanını bu aşamada tamamlanana kadar boş boş oturup beklediği ve hızlanıp kaynakların tüm potansiyelini kullanabileceği anlamına gelir. Bu aşamayı verimli kullanmak için bir bilgisayarda aynı anda birden çok animasyonu render etmek için bir render yöneticisi kullanabilirsiniz. Bu bilgisayarınızın kaynaklarını çalışırken her bir animasyon oluşturma işlemini atayarak çalışır ve projelerinizi tamamlamanızı ve son teslim tarihini karşılamanızı çok daha hızlı hale getirir. Dolayısıyla 8 GPU'lu bir bilgisayarınız varsa aynı anda 8 iş çalıştırmak için bir render yöneticisi kullanabilirsiniz. Bu işlem her biri daha sonra görüntü dizinin bir çerçevesini oluşturur ve bu işlerin her birine GPU'lardan biri atanır. Böylece karışmazlar. Bu oluşturma yöneticileri standart bir uygulamadır ve kurulumu çok basittir. Bu biraz uç örnek olsa da CPU veya GPU'nun oldukça boşta olduğu alanları ikinci bir eş zamanlı animasyon oluşturma işiyle doldurabileceğiniz anlamına gelir. Beşinci ipucumuz ise farklı bir render motoru denemektir. Serbest çalışan bir animatör olarak hangi araçları kullandığınız konusunda gücünüz var ve gelecekteki bir animasyon projesi için başka bir render motorunun anlamlı olup olmayacağını görmek istiyorsanız arka planda biraz deney yapabilirsiniz. Farklı bir render motorunu denemek için birçok neden var. Örneğin yıllardır CPU rendering yapıyor olabilirsiniz ve Redshift veya Octane gibi daha modern GPU render motorlarına geçmenizin zamanı gelmiş olabilir. Mevcutta birçok render motoru vardır ve her zaman animasyon projenizin türüne ve çalışma yöntemlerinize göre size mevcutta daha fazla uyan araçlar da olacaktır. Animasyon oluşturma sürenizde bir fark yaratıp yaratmayacağını görmek için piyasada ortaya çıkan yeni şeyleri test etmeye devam etmelisiniz. Altıncı ipucumuz ise yazılım güncellemelerini kontrol etmek ve donanımı yükseltmektir. Render yazılım sürümünüzde her zaman hatalar olabilir. Benzer şekilde işleme performansını artıran bir özellik güncellemesi yapılmış olabilir. Bu nedenle işleme yazılımınızın yani render yazılımınızın ve araçlarınızın bu tür güncellemeler gerektirip gerekmediğini kontrol etmek önemlidir. Yazılımınızdaki herhangi bir garip davranışı her zaman yazılım geliştiricilerine bildirmeniz de yararlıdır. Çoğu yazılım paketinde kolayca hata raporu oluşturabileceğiniz formlar bulunur.
Daha hızlı animasyon oluşturma yöntemleri ararken göz önünde bulundurulması gereken bir diğer şey de donanımınızı yükseltmektir. Animasyon projenizde daha iyi bir donanıma sahip olmak önemli ölçüde daha yüksek işleme hızlarını görebilmenize yardımcı olur. Bu bazıları için uygun bir seçenek olmasın da harcayacak parası olan kişiler için bu dikkat alınması gereken bir noktadır. Her şey tabii ki yatırımın geri dönüşüyle ilgilidir. Şimdi size 1000 dolara mal oluyorsa ve gelecekteki tüm proje çalışmanızı yarı sürede tamamlayabileceksiniz, daha iyi bir donanım oldukça hızlı bir şekilde kendini amorti edecektir. Bu özellikle ana gelir kaynağınızın animasyon çalışmalarına bağlı olduğu durumlarda geçerli olabilir tabii ki. Donanım yükseltmesi yoluyla bilgisayarınızın performansını nasıl arttıracağınıza ilişkin bazı adımlar şunlardır. Birinci adım, performansını arttırmak istediğiniz iş yüklerine karar verin. Örneğin Redshift'te render veya V-Ray'de render gibi. İkinci adım, iş yükünüzün performansı için hangi donanım bileşinin çok önemli olduğunu öğrenmenizdir. Yani bu GPU işlemi için GPU mu, CPU işlemi için CPU veya RAM mi gibi. Üçüncü adım, mevcut donanımınızın performans ölçümlerini kontrol etmektir. Cinebench veya CPU için V-Ray Bench veya GPU için Octane Bench veya Redshift Bench gibi araçlarla donanımınızı test edebilirsiniz. Dördüncü adım ise bir bütçeye karar vermek ve bütçenize uyan potansiyeli daha yeni donanımlı bileşenler için kıyaslama puanlarını araştırmaktır. GPU işleme motorları için daha fazla GPU eklemek performansı genellikle neredeyse doğrusal olarak ölçeklendirir. Bazen bir üst düzey bileşen yerine birden çok alt düzey bileşen elde etmek daha mantıklıdır. Bilgisayarınız veya dizüstü bilgisayarınızda sürekli olarak gecikmeler yaşanıyorsa RAM'inizi yükseltmeyi düşünmeniz lazım. Sahip olacağınız daha fazla RAM ile sistem belleği dosyasını boşaltmanız gereken daha az veri olacaktır. Yedinci ipucum ise render efektlerinizde seçici olmaktır. Tasarımınıza efektler eklemek işinizin daha gerçekçi ve gösterişli görünmesini sağlayabilir. Ancak bu efektler bilgisayarınızı yavaşlatabilir ve animasyon oluşturma sürenizi dayanılmaz hale getirebilir. Tüm efektler aynı değildir ve bazılarının oluşturulması için daha fazla zaman gerekir. Oluşturma işleminizi gerçekten hızlandırmak istiyorsanız kullandığınız efektleri sınırlandırmayı deneyebilirsiniz. Bazen render programınızda birkaç değişiklik yapmak, işleme sürenizi yani render sürenizi kısaltmak için tek ihtiyacınız olan şeydir. Örneğin işleminizi hızlandırmak için hareket bulanıklığını kapatabilir, ön kompozisyonları azaltabilir ve kompozisyonları temizleyebilirsiniz. Animasyon oluşturma işleminizi hızlandırmak için bu 7 ipucu kısa sürede oluşturma sorununuzu çözmelidir. Bu videomuzda uzun vadede zamandan ve paradan tasarruf etmenizi sağlamak için yazılım ve donanımınızı yükseltmekten belirli işleme araçlarını kullanmaya kadar her şeyi ele aldık. Animasyon oluşturma işleminizi hızlandırmak için bazen tamamen yeni bir bilgisayara ihtiyacınız olsa da bu mutlaka en iyi çözüm değildir. Her animasyon yazılımı farklı olduğundan yazılımdaki seçenekleri araştırmanız ve denemeniz gerekebilir. Render sürenizin yavaşlamasına neden olan sorun ne olursa olsun piyasada birçok çözüm var ve sizin için uygun olanı bulana kadar hepsini deneyebilirsiniz. Umarım bu video size faydalı olmuştur. Bir 3D Mad Max videosunun sonuna geldik. Bir sonraki 3D Mad Max videosunda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.